Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Dün video çekmedim. Borsa İstanbul'da çok önemli kritik bir şey yoktu. 7981 üzerinde tutunmaya çalışan bir borsa vardı. Ondan dolayı çok fazla ihtiyaç hissetmedim. Ancak bugün akşam Borsa İstanbul yukarıya doğru gitmek istiyor, aşağıya doğru gelmek istiyor. Ancak neye çok fazla gebe? Haber akışlarına. Haber akışlarına çok fazla gebe. Aşağıya düşmek istemeyen de bir borsa var. Fakat yukarıya çıkmak için de hikaye arayan bir borsa var. Şimdi baktığımızda bizim yol haritamızda ne vardı arkadaşlar? 7981, 7980. Bunun altına gelmemesi gerekiyordu. Baktığımızda arkadaşlar 7984'e kadar endeks geri çekildi. 8060'lara kadar yukarıda kaldı. Ve 7987 ile kapattık. Yani 7980, biz ne diyoruz? 7981, 81 diyoruz. 84 ve 87'de kapatıyor. Tam o desteğin üzerinde kapattı. Borsa İstanbul'da bu desteğin üzerinde kapatması kötü bir şey. Hayır, güzel bir şey. Şu an için olumsuz bir şey yok. Son derece normal. Ancak Borsa İstanbul'da alım, borsanın iştahının artabilmesi için 8300'ler civarını kırmamız gerekiyor. Peki bu 8300'ler nedir Selçuk Bey? 8300'ler borsa geçmişte yapmış olduğu iki tane tepenin üst noktasından aşağıya çizilen bir düşen. Trend, yani dük diyoruz ya, dük. Düşeni kırması lazım. O da 8288'lerden geçiyor. Borsada yeniden risk iştahının artıp küçük yatırımcının, orta büyüklüktekinin, büyük yatırımcının hisse alabilmesi için 8288 şart. Bunun ilk şartlarından bir tanesi 7981'in üzerinde Borsa İstanbul'un kalmasını sağlamak. 7981'in üzerinde kaldık mı? Test ettik. 7984'e değdik. 7987 ile kapattık. Tabii diyeceksiniz Selçuk Bey, o kritik, yarın kritik bir gün. O kritik, bu kritik, şu kritik. Çünkü neden? Yarın Perşembe, bugün Çarşamba, Perşembe faiz kararı var. Şimdi faiz kararından ne bekliyorsunuz deniyor. Aslında yapılması gereken gerçek anlamda enflasyonla mücadele ve TL'ye değer kazandırmak istiyorsak, TL'ye yeniden eski itibarını vermek istiyorsak 500 baz puan yapılırsa ben bu iş tamam derim arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti ekonomisi sağlam bir patikaya girmiştir.
Sağlam bir patikadayız. Enflasyonla bir mücadele var. Enflasyon ileride hatta geri çekilme değil, dezenflasyonist bir süreç şeklinde geriye çekilebilir diyebilirim. 500 baz puan yapılırsa ve gerçekten dolarda baskı biter derim. O zaman kur korumalı mevduata da ihtiyaç yok. Bırakın kim ne yapsın gitsin, isteyen dolarını alsın. Siz 500 baz puanı yarın sabah yapın. 500 baz puan yapılırsa gerçekten sağlam bir raya girmişizdir. Çalışanın, işçinin, memurun, asgari ücretlinin, köylünün emeğini korumuş oluruz. Şimdi öyle olunca arkadaşlar, şimdi bugün özellikle öğleden sonra bizi destek noktasına doğru çeken, yani 7981'lere doğru çeken ABD'den gelen işsizlik maaşı başvuruları. Diyeceksiniz ki Selçuk Bey ne alakası var? ABD'deki sürekli ABD'yi söylüyorsunuz. Çok yakından bir alakası var. İşte sizi 8060'lardan akşam üzeri 7980'lere doğru çekilmesini sağlayan işte saat 15.30-16'da gelen Amerika Birleşik Devletleri'nden işsizlik maaşı başvuruları. Ne bekleniyordu? 227 bin kişi başvuracak bekleniyor. Oysa 209 bin kişi başvurdu. Bu ne demek? Ya arkadaş biz anlatıyoruz ya, Powell'ın, Fed'in faiz arttırmaması lazım. Faiz arttırmaması için ekonominin yavaşlaması lazım. Yavaşlayan bir ekonomide işe alımlar azalır. Yani ekonomi yavaşlamış, adamın hasılatı düşmüş, adam niye eleman alsın? İşte almayacak. Bu sefer 3 tane eleman alacağı yerde 2 eleman, ekonomi yavaşlamış. Demek ki bir adamı işten çıkartmış olması lazım. O zaman işte bu demek ki işsizliğin artması lazım Amerika'nın faiz arttıramaması için. İşte diyoruz ki adamlar 227 bin kişi işsizlik maaşına başvuracakken 209 bin kişi başvurmuş. Ha, demek ki beklentilerin altında kalmış. O zaman ne düşünüyor adam? O zaman Amerika'da hala ekonomi hızlı. Amerika'da hala ekonomi hızlıysa bu Powell ilk toplantıda, FED toplantısında ekonomiyi yavaşlatmak için gene bir 25 baz puan faiz arttırır. Aslında ekonomik veri iyi olmasına rağmen borsa riski. Çünkü niye? İşsizlik maaşına 227 bin kişinin yerine 209 bin kişinin başvurması ekonomik açıdan iyi bir şey. Ama borsaların ve iştah, uluslararası borsa iştahının artması bakımından negatif bir olay. İşte bundan dolayı düştük arkadaşlar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi arkadaşlar? Biraz önce ben de söyledim. Yarınki faiz kararının sinyalini vermiş oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız ne dedi? Artık dedi TL'nin değer kaybetme süreci bitmiştir. Bundan sonra TL değer kazanacakmış.
Hani peki Selçuk Bey siz yarınki faiz kararından ne bekliyorsunuz derseniz ben 250 baz puan bekliyorum. Ancak 250 baz puan yerine yapılması gereken gerçek anlamda enflasyonla mücadele ediyorsak biz bu acı şurubu içmeliyiz. Bu acı reçeteyi uygulamamız lazım. 500 baz puan bam diye çakılması lazım. Hafize Gaye Erkan 500 baz puan çakarsa bu enflasyonun beli kırılmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Buna adımı gibi eminim. %100 altına imzamı atarım. Eğer benim dediğim yapılsın ve olmasın, bundan sonra sizin önünüzde komedi videoları çekerim. Bu kadar da iddialıyım. Ama yeter ki yarın 500 baz puan TL'de politika faizinde artış olsun. Şimdi arkadaşlar İş Bankası Genel Müdürü ne dedi? Bakın İş Bankası Genel Müdürü, yani gelen sinyaller aslında yüksek bir faiz artışı gelecek şeklinde. Kur korumalı mevduatlara artık ihtiyaç kalmadı dedi Türkiye'de dedi. Bu İş Bankası önemli bir banka, önemli bir finans kurumu. Buranın genel müdürünün söylediği de önemli bir şey. Artık kur korumalı mevduatların önemi kalmadı. Tabii ki kalmadı. Bence bırakın serbest kalsın. Siz yarın 500 baz puan politika faizini arttırın, kur korumalı mevduatları serbest bırakın. Kendi kendine çözülür. Dolarda baskı biter. Çünkü enflasyonun düşeceği 500 baz puan. Ancak ne yapacaklar? Benim öngörüm arkadaşlar 250 baz puan faiz artışı olacak. Şimdi JP Morgan'da şimdi bütün gelen havadisler de Merkez Bankası'nın faiz kararıyla ilgili havadisler geliyor. JP Morgan'da dedi ki Kasım ayı için dedi Merkez Bankası sıkılaşmalarda yavaşlayacak dedi. Bu da benim öngörüm olan 250 baz puanı arttırıyor. Arkadaşlar bir haber daha var. Yani sosyal medyaya çok fazla inanmayın diye. İşte Covid şöyleydi, Covid dünyanın sonunu getirecekti, bütün herkes ölecekti, nefes yoluyla bulaşan bir şeydi filan. Arkadaşlar çok fazla sosyal medyaya inanmamanız. Şimdi ayçiçek yağı bulunamıyor, bulunamıyor, bulunamıyor diyordu. Dünyada ayçiçek yağı rekoltesi tazelendi. O yüzden sosyal medyaya çok fazla inanmayın. Bazen Covid olsun, panik şeyler olsun, haberler olsun falan, kendi ön yargınızı ve kendi judgment'ınızı, yargınızı kullanmanızı öneririm. Şimdi bir grafiklere bakalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şimdi, değerli arkadaşlar bizim yol haritamız buradaydı. Şimdi ben size ne diyordum? Borsa İstanbul'da yeniden bir yükseliş olabilmesi için şöyle 8250'leri, 8300'leri, 8260'ları kırmamız gerekiyor. Bu nereden geliyor? Bu yukarıdan geliyor. Yukarıdan gelen düşeni, yani düşeni kırmak için. Peki daha mikro bazda baktığımızda arkadaşlar şu iki tane bar neden geldi? Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen olumlu İşsizlik maaşı başvurularından dolayı faiz arttırma endişesinin artmasından dolayı bu iki tane büyük kırmızı barı yaktık. 2 saatlik 21 günlük Kaufman hareketli ortalamanın altına düştük. Ama çizmiş olduğum 7981 yatay desteğin üzerinde kaldık. Bu iyi bir şey. Bu 7981 üzerinde kaldığımız sürece yukarıda hedef 8270'ler olacaktır. Aşağıda ise arkadaşlar bu 7981 kırılamaz mı? Kırılırsa da dünyanın sonu mu? Hayır değil. Nereye kadar arkadaşlar? Şöyle baktığımızda 7870'lere kadar bir geri çekilmenin son derece normal ve sıradan olduğunu düşünüyorum. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. Kendinize iyi bakın, bol kazançlar.